Mini grafikler e, çok kullanışlı. E, ben de çalışmalarımda sıklıkla kullanıyorum. Örneğin e, şimdi e, bizim daha önceki derslerde hani işlediğimiz mesela bir grafik vardı. Örneğin nedir? Sütun grafiği. Bir dataseti seçtik. Sütun grafiği oluşturduk. Böyle bir işte bu dağılıma göre işte buradaki elemanların satış, işte ürün bazında satışlarını gösteren bir grafik çıkıyor. Fakat hani burada mesela e, bunu tek bir hücrede mesela trend, trendi mesela işte e, Murat'ın veya Kemal'in işte şu ürün bazlarında ne kadar satış sattığını ya da hatta şöyle yapalım. Daha mantıklı bir örnek olsun. Mesela pazartesi, salı, çarşamba, perşembe ve cuma. Yani bugünlerdeki satış adetlerini gösteren bir trend grafiği ve ben bunu hücrede görmek istiyorsam mini grafik ya da ekleye geliyoruz bu arada. Mini grafikler ya da sparklines gerçekten çok kullanışlı. Şimdi anlatınca siz de çok hoşunuza gidecek. Öncelikle mesela ben bunu nerede görmek istiyorum sonuçlarını? Bu hücrede görmek istiyorum diyorum. Satıra tıklıyorum. Data setini seçiyorum ve tamam'a tıklıyorum. Bu kadar. Bu kadar basit. Örneğin bu satır içinde mesela sütun grafiği oluşturalım. Örneğin datanın, daha doğrusu bu sütun grafiğini nerede görmek istiyorum? Burada gör, şey, özür dilerim, mini grafiği ya da sparkline, sparklines'ı nerede görmek istiyorum? Burada. Ekleye geliyorum. Mini grafikler diyorum. Bu sefer sütun grafiği seçiyorum. Hangi data arasını seçmek istiyoruz? Burası. Tamam. Bu kadar. Basit. Ee, tabii burada bazı daha güzel özellikler var. İsterseniz birazcık da böyle şurayı şöyle büyütelim. Hı. Mesela buraya şimdi normalde buraya tıkladığınız zaman bakın burada mini grafik diye bir menü yok. Fakat bunun üzerine geldiğiniz zaman mini grafik diye bir menü açılacak ya da sparklines. Mesela burada bu görüntüleri falan değiştirebilirsiniz. Diyelim ki yeşil olsun. Onun dışında mini grafiğin rengini yine tekrar buradan seçebilirsiniz. Bir de şey çok güzel. Mesela yüksek noktayı seç deyince yüksek, en yüksek noktaya böyle bir nokta koyuyor. koyuyor. Düşük noktayı bu şekilde. Negatif yok. İlk noktayı gösterir, son noktayı gösterir ya da işte işaretçiler her bir noktayı görelim diye. Gerçekten çok güzel bir özellik. Bunun dışında e, burada ha, şunu söyleyebilirim. Mesela diyelim ki şu noktalar var ya, bu noktanın renklerini de şurada işaretçi renklerin, renklerinden değiştirebilirsiniz. Mesela yüksek nokta işte kırmızı olsun derseniz buradaki renk kırmızı oluyor.
Aynı şekilde sütun grafiğine de, hatta burada bir negatif değerimiz de var. Mesela negatif değeri, bakın negatif noktaları mesela kırmızı göster dediğimde kırmızı yapacak veyahut da böyle gösterin diyecek. Yani şey çok güzel. Mesela burada bu üçüncü gün en düşük işte performansı göstermiş ya da ikinci gün en yüksek performansı göstermiş. Gerçekten çok çok görsel bir ne diyelim gösterim ya da bir grafik, mini grafik çok kullanışlı. Siz de isterseniz ben buradaki örnekleri tabi bırakıyorum bu şekilde. Çünkü kullanması çok kolay. İstediğiniz gibi e, yapabilirsiniz. Ha, temizliğe gelince de tekrar gösterelim. Yani örneğin ya ben bu grafiği seçeceğim ama yani bunun olmasını istemiyorum. Tekrar mini grafiğin üstüne gelip burada temizle derseniz temizle derseniz oradaki yaptığınız mini grafiği de e, silebilirsiniz. Bence mini grafikler ya da sparklines için yeterli oldu örnekler. Teşekkür ederim.